Şöyle bir hayal edin. Her şey bir yıldız savaşları sahnesi gibi başlıyor. Işıktan yansıyan üç boyutlu bir görüntü. Ama ya tüm gerçekliğimiz, yani şu an gördüğünüz, hissettiğiniz, bildiğiniz her şey tam olarak böyle bir şeyse? Devasa, inanılmaz derecede ayrıntılı bir hologram. İşte bu bölümde gerçekliğin kendisinin bir yansıma olabileceği yönündeki bu akıl almaz fikrin derinliklerine dalıyoruz. Nörofizyolog Karl Pribram'ın bu sözleri aslında yolculuğumuzun tonunu belirliyor. Bilimin en uç sınırlarını zorlayan, bildiğimiz her şeyi temelden sorgulatan bir keşfe çıkıyoruz. Evet, bu popüler kültür referansı aslında konuyu anlamak için harika bir başlangıç noktası. Hani Luke Skywalker'ın hayranlıkla izlediği o hayaletimsi görüntü var ya, acaba bizim gerçek dediğimiz dünyada uzay ve zamanın ötesindeki daha derin bir katmandan yansıtılan bir illüzyon olabilir mi? Ve işin asıl ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu şaşırtıcı fikir iki büyük düşünür tarafından bambaşka alanlarda çalışırken ve birbirlerinden tamamen habersiz bir şekilde ortaya atıldı. Biri insan beyninin derinliklerini, diğeri ise evrenin en temel sırlarını araştırıyordu. Ama vardıkları sonuç şaşırtıcı bir şekilde aynıydı. Gerçekliğimiz holografik bir yapıya sahip olabilir. Peki, bu iki ismi bu kadar radikal bir sonuca iten şey neydi? Her şey on yıllardır bilim insanlarının kafasını kurcalayan büyük bir bilmeceyle başladı. Hafıza. Şöyle bir anlığına durup düşünün. O çok canlı, çok kişisel anılar beynimizin tam olarak neresinde saklanıyor? Bu basit gibi görünen soru aslında nörobilimin en büyük gizemlerinden birini içinde barındırıyor. Eskiden olay şöyle sanılıyordu, her anı beynimizde belirli bir nöron grubunda sanki bir dosya dolabındaki bir klasör gibi saklanır. Mantıklı değil mi? Ama sonra Karl Lashley'in fareler üzerindeki deneyleri bu fikri resmen yerle bir etti. Lashley, farelerin beyninden ne kadar büyük parçalar çıkarırsa çıkarsın o labirentte yol bulma anını bir türlü tamamen silemedi. Anılar sanki tek bir yerde değil, beynin her yerine dağılmış gibiydi. Ama bu nasıl mümkün olabilirdi ki? İşte tam bu noktada hafıza bilmecesine inanılmaz zarif bir çözüm sunan o aha anı devreye giriyor. Bakın, bir hologram bildiğiniz sıradan bir fotoğrafa hiç benzemez. Onun en şaşırtıcı özelliği şudur. Holografik bir filmi alıp küçük parçalara ayırdığınızda her bir parça orijinal görüntünün tamamını içinde barındırmaya devam eder. Belki biraz daha bulanık olur ama bütün yine de oradadır. Yani bütün her bir parçanın içindedir. İşte Pribram'ın kafasında şimşekler çaktıran fikir tam olarak buydu. Ya beyin anıları belirli bir yere kaydetmek yerine onları dalga girişim desenlerine dönüştürüp beynin her yanına dağıtıyorsa, o zaman Lashley'nin deneyleri birdenbire anlam kazanıyordu. Anılar tek bir yerde değildi çünkü her yerdeydiler. Tıpkı bir hologram gibi. Peki, ya bu fikir sadece beynimizin çalışma şekliyle sınırlı değilse, ya bu evrenin kendisi hakkında çok daha büyük bir gerçeği bize fısıldıyorsa? Hadi şimdi merceğimizi beyinden çıkarıp yıldızlara çevirelim ve bu modelin geleneksel bilimin açıklamakta zorlandığı olgulara nasıl yepyeni bir çerçeve sunduğunu görelim.
İşte kuantum fizikçisi David Bohm'un ortaya attığı radikal fikir tam olarak bu. Belki de bizim bu katı, somut gerçeklik olarak algıladığımız her şey aslında göremediğimiz daha temel bir frekans alanından yansıtılan bir tür televizyon yayını gibidir. Beynimizse bu sinyalleri alıp bizim gerçek dünya dediğimiz üç boyutlu görüntüye dönüştüren bir alıcıdan başka bir şey değildir. Bu holografik bakış açısı, bilimin genellikle açıklanamaz diye etiketleyip bir kenara koyduğu birçok olguya birdenbire bir kapı aralıyor. Lucid rüyalar, ölüme yakın deneyimler, telepati, hatta zihin gücüyle iyileşme gibi pek çok olağanüstü kabul edilen şey, eğer gerçeklik temelde birbirine bağlı holografik bir yapıdaysa birdenbire çok daha anlaşılır hale gelebilir.
Bu modelin gücünü gösteren belki de en çarpıcı örneklerden biri iktiyozis vakası. Bu, timsah derisi gibi kalın ve pullu bir deriye yol açan ve normalde tedavi edilemez kabul edilen genetik bir hastalık. Fakat hipnoz altındaki bir çocuğun cildi tamamen normale döndü. Bu, zihnin D N A'mızdaki programa bile müdahale edebilecek kadar güçlü olabileceğini gösteriyor.
Ve bir de şu inanılmaz örneğe bakın. Azize Veronica Giuliani vakası. Hayattayken kalbinin üzerinde haç ve çiviler gibi simgeler olduğuna inanıyordu. Ölümünden sonra yapılan otopside bu simgelerin gerçekten de fiziksel olarak kalbinin üzerinde var olduğu görüldü. Bu, zihnin imgeleri doğrudan fiziksel bedene yansıtabildiğinin tüyler ürpertici bir kanıtı gibi.
Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde gerçekliğe dair algımızı nasıl kökten değiştiren bir resim ortaya çıkıyor? Gelin bunun derin sonuçlarını özetleyelim.
Yani işin özü aslında şu, standart görüşe göre bizler evrenin içinde birbirinden ayrı varlıklarız. Ama holografik görüşte okyanustaki dalgalar gibiyiz. Görünüşte ayrıyız ama temelde tek ve bölünmez bir bütünün parçasıyız. Ve belki de en önemlisi, bilinç beynin yarattığı bir şey değil, beynin algıladığı bir şey.
Peki ya beynimizin o akıl almaz hafıza kapasitesi? Yapılan bir hesaba göre ortalama bir insan beyni yaşamı boyunca iki yüz seksen kentilyon bit bilgi depoluyor. Bu inanılmaz bir rakam. İşte hologramların tek bir film karesine devasa miktarda bilgi sığdırabilme özelliği, beynin bu akıl almaz kapasitesine de makul bir açıklama getiriyor.
Tabii şunu da dürüstçe söylemek lazım, bu holografik model bilim dünyasında oldukça tartışmalı bir konu. Henüz kanıtlanmış bir gerçeklik değil, spekülatif bir teori. Ancak yine de birçok önemli düşünür tarafından destekleniyor ve gerçekliğin doğasına dair zihin açıcı, yepyeni bir olasılık sunuyor.
Ve bu bölümü sizi düşündürecek, kışkırtıcı bir soruyla bitirelim. Eğer yaşadığımız, gördüğümüz, hissettiğimiz her şey daha derin bir gerçeklikten yansıtılan bir hologramsa, o zaman bu projeksiyonun kaynağı ne? Ve biz bu büyük resmin tam olarak neresindeyiz? İşte bu, üzerine uzun uzun düşünmeye değer bir soru.